İki tane Akatsuki pelerini giymiş çocuklar vardı. Bu ne demek? Küçüklükten Naruto izliyorlar demek. Zaten Naruto'yu bitirene kadar onlar yaşlanır, emekli olurlar. Güneşli bir İngiltere öğleninden hepinize merhaba. Bugün Weymouth Comic Con'a geldik. Nerdler toplaşması. Biz de bir nerd olduğumuz için buraya gelmek istedik ve şu an buradayız. Comic Con'u gezeceğiz.
Dorset Comic Con bu arada.
Dorset Comic Con, pardon, Weymouth değil, Dorset Comic Con. Bir an için dünyanın en lame Comic Con'u olduğunu düşünmüştüm. Şurada küçük bir oda var. Böyle hayallerim yıkılmıştı ama şimdi daha büyük bir odaya doğru giriş yapıyoruz.
Hadi gidelim.
Ayak kokuyor. <laughs> İçimdeki nerdlüğü dolduran bir aktivite. Çok mutluyum. Harley Quinn'siz bir Comic Con, Comic Con değildir. Sayacağım kaç tane Harley Quinn gördüğümü. John Bey çizgi film, çizgi roman yapıyormuş ve kendi çizgi romanları bunlar ve ben de onu desteklemek için bir tane çizgi romandan aldım. Çünkü çünkü güzel bir çizgi roman. Ben böyle insanların kendi hayallerinin peşinden koşması ve onları yapmasını çok seviyorum ve onları desteklemek lazım böyle şeyler. üç beş bir şey verip insanları destekleyelim, küçük esnafı destekleyin. Buraya gelmeden önce beklentimiz çok düşüktü çünkü yani Weymouth'ta Comic Con ne olabilir ki diyorduk. Beklediğimizden yine iyi çıktı yani bir sürü stand var. Gördüğünüzde bir sürü cosplay var. Zaten Comic Con'dan beklentim bu kadar. Board game'ler falan filan. Şimdi belki gidip birkaç tane oyun falan oynarız, bir şeyler yaparız. Ama bu kadar yani. Hani bir Amerika'daki Comic Con gibi olamıyor maalesef. Ben Transformers'a videomu istiyorum. Şimdi hep söyleniyorum zaten Bournemouth çok küçük bir yer, etkinlik yok falan diye. Dorset'te böyle bir şey bulmak güzeldi. Hani dediğim gibi çok beklentiyle mi geldik? Hayır. Beklentimizin üstünde mi çıktı? Evet. Çünkü beklentimiz zaten bayağı aşağıdaydı yani. Yani işte şey, böyle küçük yerler için Comic Con bence iyi bir şey yani. İnsanların nerdlüğünü böyle doldurması için gayet yerinde bir etkinlik olmuş. Ben beğendim. İçeride V R falan vardı. Oynayacağınız birkaç şey vardı. Biz oynayamadık çünkü çok sıra vardı. Biraz da başım şişti çocukların şeyinden. Bir daha olsa bir daha kostümlü gelirim. Bir de şöyle işte o John Bey'in şeyini aldım. Komik çizgi romanını aldım. İki tane de Burak çizgi roman aldı kendine. Neymiş bunlar? Rick and Morty almış kendine.
Anı olsun diye okuruz. Koşan şişko çocuklar var bir sürü. Dört tane Harley Quinn görmüş olmak beni biraz üzdü. Çünkü genelde böyle etkinliklerde adım başı bir Harley Quinn görmüş olmamız gerekiyordu. Ama şeye bağlıyorum, hani böyle İngiltere'nin güney kasabalarından biri falan, çok bilmezler falan gibisinden şey yapıyorum. Bence cosplay açısından bayağı başarılı cosplayler vardı yani. Ee, iki tane Akatsuki e, şey giymiş çocuklar vardı. Pelerini giymiş çocuklar vardı. Bu ne demek? Küçüklükten Naruto izliyorlar demek. Zaten Naruto'yu bitirene kadar onlar yaşlanır, emekli olurlar. O yüzden bence ya- erken yaşta başlamış olmaları güzel bir şey. Ben çok sevindim bunları gördüğüme. Keşke ben de Akatsuki olsaydım diyorum.